Merhabalar ruh dostlarım. Evet, aklınızdaki zat-ı muhteremin anlık durumuna bakacağız. Bakalım duyguları nasılmış, bir değişiklik olmuş mu diye hemen bakıyoruz. YouTube kanalım yukarıda amblemi var. Tıklayıp abone olabilirsiniz. Son videolardan haberiniz olur. Tabii ki uzun versiyonları var bu videoların. Anlık kişi, zat-ı muhterem kişisi Boğa, Başak, Oğlak, Toprak grubundan bir insan çıktı. Bu yakın arkadaşı olabilir, kendisi olabilir ve aynı zamanda da sağlamlık, zenginlik ve de efendim yakında bir güzel haber alacağınızda delalet aslında. Biraz sessizliğine bürünmüş. 4, 3-4 bir şey çok düşünüyor. Aklında böyle karışık kuruşuk bir şeyler var. Bunlar kendi sorunları aslında. Sizinle de çok alakalı değil ama bir tanesi muhakkak sizsiniz. Sizi derinlere atmış bakın. Yatağın altına sizi şöyle yatırmış. Pamuklara sarıp sarmalamış. Altın bir zemin üzerine koymuş sizi. Ayrıca bir düşünüyor demektir. Anlık durumu nedir efendim? Sevgi, anlayış, tolerans istiyor sizden. Eğer dönersem lütfen bana anlayış yap. Neden gittiğimi sana açıklayacağım. Ama sen de beni üzersen sana nasıl açıklarım gibi sevgi, anlayış, tolerans yap bana lütfen diyor. Evet, bir tane daha açıyoruz. Ve sonunda güzel bir kutlama geliyor. Muhakkak ki kalabalıklar içinde siz de eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla bunu kutluyorsunuz. Oley oley falan falan diyorsunuz. Peki bu zatı muhterem bu zaman içinde neden böyle size eziyet çektirmiş? Neden böyle? Neden zalim olmuş? Ay çok zevk almış herhalde. Hayır, hayalini kurmuş. Bakın sizinle bir araya gelmenin, bir çatı altında olmanın, düğün, nişan, bayram, sevinci yaşamanın aslında hayalini kurmuş. Evet, farklı ne varmış hayatında? Ay bugün ben zor soru sordukça çok güzel kartlar çıkıyor. Size karşı duygulara halen çok çok güzel, sığ bir duygu değil. Göksel yardım da var, ilahi yardım da var. Ve geliyor musun peki? Ne zaman, ne zaman? Kritik soru, ne zaman? Ay bir vakit aslında bu. Aslan Yay Koç bir insana anlattı. Yani burada aslında cinsiyetsiz bakıyoruz. Dişil erkek diye bakmıyoruz. Ateş gibi geliyorum diyor. Bir vakit kaldı diyor. Evet, evet, evet. Ay ateş gibi diyor, ateş gibi, ateş, iki ateş gibi geliyorum diyor. Bir vakit kaldı diyor. Hemen bir konuşturma yapalım mı bakalım? Eril ne diyormuş? Konuşturmalar yapıyoruz. Eril ne diyormuş? Zamanımız az. Beni bir tek sen anlıyorsun. Lütfen konuştuğuma çok dikkat et, beni sen anlıyorsun diyor. Bir tane daha soralım mı şuna? Bana güven diyor, sana gelmiyorsan bildiğim bir şeyler var. Başarısızlıktan korkuyorum, bana sevgi, anlayış, tolerans göster diyor. Dişil ne diyor? Keşfedeceğim seni diyor. Dişil de onu keşfedecek.